Tüm dünya çok karışık. Erdoğan'ın vermiş olduğu karar ve duruş dolayısıyla Türkiye'yi konuşuyor. Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya başvuru yapması, katılma isteği Erdoğan'ın çok açık bir şekilde terör örgütlerinin kuluçka merkezi olarak değerlendirdiği İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya girmesine evet demeyiz demesi. İki ülke Dışişleri Bakanlarının Türkiye ziyareti için de yorulmasınlar tavsiyesinde bulundu. Peki Türkiye giremezsin kardeşim tavrını ortaya koymasına karşın İsveç ve Finlandiya Türkiye'ye rağmen NATO'ya girebilir mi? Bir ülkenin NATO'ya dahil olabilmesi için oy birliği, yani mevcut otuz müttefik ülkenin hepsinin birden onay vermesi gerekiyor. NATO üyeliği normal şartlarda uzun bir süreç gerektirmekte. Yani Türkiye hayır dediği an naş naş oluyor aslında. Türkiye'nin bu kararının ardında yatan en temel sebep ise özellikle İsveç'in P K K dosyasının kabarık olmasında yatıyor. Türk tarafının İsveç heyeti ile görüşmede özellikle İsveç'in terör örgütü P K K ve P Y D'ye verdiği desteğin belgelerini masaya koyması beklenmekte. İsveç terör örgütü P K K ve P Y D'ye en fazla tank savar desteği veren ülkelerin başında geliyor. Ele geçirilen tank savarların dökümünü ayrıntılarıyla İsveç'e iletmesi bekleniyor. Türkiye'nin P K K P Y D İsveç'in ürettiği A T dört tank savar füzelerini en fazla kullanan terör örgütlerinin başında yer alıyor. Eylül iki bin yirmi birde Hakkari kırsalında yapılan on farklı operasyonda ele geçirilen tırlarda çok sayıda İsveç yapımı A T dört tank savar füzesi ele geçirilmişti. İsveç'in dünyaca ünlü Saab firması tarafından üretilen seksen dört milimetre kalibrelik tek atışlı tank savar silahı olan A T dört özellikle piyade birliklerinin zırhlarını delmek, tahkimatlarını yok etmek veya devre dışı bırakmak amacıyla kullanılmakta. Devam eden pençe operasyonlarında ele geçirilen mağara ve sığınaklarda bulunan A T dört tank savar füzeleri de İsveç heyetine yollanacak. P K K P Y D'nin Suriye'de bir diğer terör örgütü olan DAEŞ'i takip etme bahanesiyle İsveç'ten çok miktarda drone desteği aldığı da belirlendi. İsveç hükümetinin yine aynı gerekçeyle P Y D'ye önümüzdeki yıl üç yüz yetmiş altı milyon dolar, bakın tekrarlıyorum, üç yüz yetmiş altı milyon dolar tutarında destek kararı alması da Türkiye'nin çantasında bulunacak. Ayrıca İsveç Savunma Bakanı Peter, Y P G'nin sözde komutanlarından Ferhat Abdi Şahin'le görüşmesi ve İsveç'in terör örgütüyle yakın işbirliği içinde olacağına dair açıklaması da yine bizim dosyalarımız içerisinde yerini alacak. Türkiye olarak biz son beş yıl içerisinde Finlandiya'dan altısı FETÖ, altısı P K K mensubu olmak üzere on iki teröristin, İsveç'ten de onu FETÖ, on biri P K K mensubu yirmi bir kişinin iadesini istedik. Fakat iki ülkede bizim bu talebimizi ne yazık ki olumlu karşılamadı. Türkiye'nin iadesi istenen kişilerin söz konusu terör örgütleriyle bağlantılarını ayrıntılı şekilde ortaya koyan belge ve bilgileriyle mahkeme kararları da heyetler arası görüşmede Türkiye heyetinin elindeki bir başka dosya ve koz olacak. Aslında her şey çok ama çok açık. İsveç ve Finlandiya halkı NATO'ya girmek istiyor çünkü artık eskisi gibi Rusçu değiller. En azından halkları bu şekilde düşünmüyor ve Rusya'ya yakınlığı eski yıllardaki gibi değil. Dolayısıyla NATO'ya daha yakın görüyorlar kendilerini ve olası Rus işgaline, Rus saldırısından korunmak Amacıyla da dünyada en önemli liman olan NATO'ya kendilerini atmak istiyorlar. Fakat bizler de diyoruz ki P K K'dan, Y P G'den, P Y D'den elinizi çekmeniz gerekiyor. Ayrıca bizim istediğimiz FETÖ'cü ve P K K mensuplarını da bize iade etmeniz gerekiyor diyoruz. Ama İsveç ve Finlandiya tam tersi tutumda bulunuyorlar. E şimdi Türkiye nasıl kabul etsin ki? beş yıl önce biz sizden bunları istediğimizde bizim isteklerimizi yerine getirdiniz mi ki biz şimdi sizin güvenliğinizi düşünelim, size kucak açalım, hadi buyurun siz de girin diyelim. Erdoğan burada sonuna kadar haklıdır. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın siyasi görüşüne katılırsınız katılmazsınız, o çok ayrı bir konu. Ama bugün mevcut iktidarda bence kim olursa olsun bu tutumu, bu yaklaşımı sergilemesi gerekiyordu zaten. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu da şu ifadelere yer verdi. NATO üyeliği meselesi başka bir konu. Burada özellikle Türkiye'nin tutumunun sebebi gayet açık ve net. NATO biliyorsunuz bir birlik değil ya da uluslararası bir örgüt değil. NATO ismi üstünde bir müttefiklik. Bu neyi gerektirir? Sadece bir güvenlik meselesi değil. Yani diyor ki omuz omuza dayanışma gerektiriyor. Her alanda özellikle güvenlik konusunda bir tehdit olduğu zaman burada maalesef bu bahsettiğiniz ülkeler P K K, Y P G'lere çok açık destek veriyor diyor. Bu da halkımızın hissiyatını olumsuz yönde etkiliyor tabii ki. Gözümüzün önünde ve tüm uyarılarımıza rağmen dolayısıyla müttefik olacak bir ülke açıkça P K K, Y P G'ye her gün bize saldıran askerimizi, polisimizi ve sivillerimizi şehit eden, güvenliğini tehdit eden bir terör örgütüne destek vermemesi gerekiyor. Ayrıca P K K ile mücadelemizden dolayı bize yönelik kısıtlamalar getirdiler diyor. İsveç ve Finlandiya kanadı için Sayın Mevlüt Çavuşoğlu da bu ifadelere yer veriyor. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Değerli görüş ve fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki podcastlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.